Gelinlerin ne kadar kötü olduğunu böyle küçük detaylarla anlayabilirsin. Mesela Kurban Bayramı'ndaki et dağıtımı.
Evet.
Allah aşkına böyle bir şey yok. Bakın Kurban Bayramı'nda olup da dayımlara falan uğrarsak. Dayım dönüyor diyor ki et verdiniz mi diyor. Tabii ki verdim hayatım, vermez olur muyum diyor. Eti görmeniz lazım. Et şöyle ki bak tek, tek avuçta tutabilirsin.
Gemük. Lütfen. Ha bu kadar bir gemük. <laughs> Yanına da böyle şu kadar. Şöylecine bir et. Ama ne gibi hani var ya bu TikTok'ta komedilerini yapıyorlar. Kocasının ailesine pakette kemik sever onlar. Al kemik ver. Kendi ailesine ha böyle löp et. Bunu da al teyzengile götür.
Ay çıt kırıldım yengem üç poşet verdi. üç poşet verdi kendi akrabalarına. Gerçekten poşeti buzdolabının kapağını şunu çat <laughs> çat.
Ve e, her çıkarttığının kilosu da böyle beş kilo beş kilo. Bize de buzdolabı poşeti. <laughs> Komik insanlar. Vallahi böyle şeyler çabalıyorlar. Gören de şey sanacak. O kurbanın da kabul olduğunu düşünüyor. Ben yanıyorum dayılarımın paralarına yanıyorum. Kalanı da zaten dolaba <laughs> atıyor.